Merhaba, ons altın tarafında dün iki bin dokuz dolarları gördük. Ardından satış geldi ve sonrasında da Fed'i beklemeye başladık olarak ifade edelim. Şimdi bir bankacılık krizi var. Bankacılık krizinin örtmeye çalışıldığı bir politikalar serisi seyrediyoruz. Bu ne demektir? Bir anda bakıyorsunuz Fed bankaları batmış halinden kurtarmış gibi gösteriyor. Aynı zamanda İsviçre'de aynı durum sergileniyor. Sanki ortada bir bankacılık krizi yok da biz çıkarıyormuşuz gibi. Ama ortada bir bankacılık krizi var. Bütün bankalara sıçrama ihtimali var. Fed'in de yaptığı hamlelerde buna sebeplerden bir tanesi. Aynı zamanda bankacılık sistemindeki uygulamalardaki kötülük sebebiyle devam edeceğini ihtimalini en azından konuşmamız gerekiyor. Peki neden bankalar batıyor? Öncelikle bankaların batma sebebi Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesi. Çünkü Rusya'dan gelen kaynakları kesilmiş durumda. Başka sebeplerine Fed'in sürekli faiz artırması ve soluksuz faiz artırması ve bankaların buna ters ayakta yakalanmış olması. Şimdi bunların hepsini topladığımızda nasıl olacak da Fed faiz artırmaya devam ederken bankacılık sistemi ayakta kalacak? Aslında bunlar biraz illüzyona giriyor. İllüzyon ne demektir? Merkez bankaları normal görünen şeyi illüzyonla kapatmaya çalışır. Şu anda yaptıkları gibi. En azından ons altının da iki binin üzerinde kalıcılık sağlayamamasının sebeplerinden bir tanesi de kriz algısı, panik algısı oluşup da altına talep gelmemesi üzerine. Şimdi ons altın iki binin üzerinde dursa ne olacak diyeceksiniz. Bakın sürece bakın. on iki yıl boyunca en azından altın iyi bir getiri sağlayamamış. Bunun tesadüf olma ihtimali var mı? Bitcoin bir dolardan gitmiş altmış bin dolara. Nasıl oluyor da aynı durumda altın gidemiyor? Bu kadar enstrüman gidiyor. Herhangi bir şekilde prim yapmayan bir altın ve gümüşle karşı karşıyayız. Demek ki bu bir politika. Bu politikaya karşı da en azından sistemin tekrardan başa dönmesi gerekiyor ve altının yükselmesi gerekiyor. Bu da görünen durum olarak ifade edelim. Gram tarafına gelirsek. Şimdi gram tarafındaki durum şundan ibaret. Bakın en önemli konulardan bir tanesi. bin iki yüz otuzları konuşmuştuk. Daha önce oraya geldik. bin üç yüz yirmi dörtleri konuşuyoruz. Oraya da gideceğiz. Bir şekilde bu bin üç yüz yirmi dörtleri de göreceğiz. Ardından bin yedi yüz ellileri de göreceğiz. Ama kolay olmayacaktır bin yedi yüz elli. Neden? Görüyorsunuz merkez bankalarına karşı bir politik savaş veriliyor altın tarafında. Ve bu politik savaşı verirken de başarılı olabilmek her zaman kolay değil. Çünkü bir şekilde bankacılıktaki batığı gizleyebiliyorlar ya da biraz daha öteleyebiliyorlar diyelim. Şu anda ötelemeyi tercih ettikleri bir dönemdeyiz. Evet, Fed'i göreceğiz. Fed'in faiz kararını göreceğiz. Fed faiz artırmazsa altın sert yükselir. Fed faiz artırırsa altın sert yükselir. Fed faiz indirirse de altın yükselir. Sonuçta bu durum altının yükselişiyle sonuçlanacak. İster iki binde zorlasınlar, ister zorlamasınlar diyelim. Başka videoda görüşmek üzere.